Ya garantim yok. Rabbim söyletti inşallah ama garantim yok. Beyefendi hüsnü niyetle bir şey söyledi. Allah razı olsun. Son bir yıldır içime doğdu. Hep bu duayı yapıyorum. Cennete kadar yolunuz var diyorum. Millet de amin diyor. Hoşuma gidiyor. Bu duayı şunun için yapıyorum. Sırrı da söyleyeyim. Yeryüzünde peygamber hariç cennet garantisi olan kimse var mı söyleyin? Yok. Sahabelerden de Resulullah Efendimiz on kişiye cennetliksin dedi ama onlar ona rağmen yine kendilerini garanti hissetmediler. Hazreti Ömer koşuyordu. Hazreti Hanzala'ya diyordu ki ben münafık listesinde miyim diyordu. Ya cennet garantisi var ama ona rağmen gidiyordu. Bende böyle bir şey var mı diyordu. Hasılı kimsenin garantisi yok. Peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Dualarını kabul ettim diyor. Yani Musa Aleyhisselam dua ediyor. Harun Aleyhisselam amin diyor. Mevla buyurdu ki ikisinin duasını kabul ettim diyor. Halbuki ikisi dua etmedi. Biri dua etti, öbürü amin dedi. Anlıyorum ki dua edenin duasına amin denilirse birisi kabul oldu mu ikisi de kabul oluyor. Onun için cennete kadar yolunuz var. Amin. Allah cennetin nasip eylesin. Amin. Bir tane amin tutarsa ben de arada kaynarım. Vallahi bunun derdindeyim. Uyanıklık yapıyorum biraz. Garantim yok. Beyefendi o kadar ucuz değil yani bu iş. Ben de öyle bir yol tutturdum kendime. Burada illa mübarek biri vardır. Rabbim onun hürmetine de bizi affeder derdindeyim. Bu işin şakası yok. Hiç mütevazilik yapmıyorum. Ben bunu kalbimin derinliğiyle söylüyorum. Kendini garanti gören garanti cehenneme gidiyor zaten. Allah hepimizi affeylesin. Af olunmadık günahımızı bırakmasın.